Üniversite T V ekranlarından merhaba. Bugün karşınıza üniversite gündemi olarak tweetlerini paylaşacağız sizlerle. İlk haberimize Aksaray Üniversitesi'nin tweetiyle başlıyoruz. Dünyanın saygın derecelendirme kuruluşlarının listesinde yer alan Aksaray Üniversitesi iki bin yirmi iki Y K S tercihleriyle bir başlık aktarmış. Tanıtım iki nokta aksaray nokta edu nokta tr adresinden ziyaret edebilirsiniz. Detaylı bilgileri alabilirsiniz. İkinci olarak Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi haberiyle devam ediyoruz. İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi bölümlerinin iki bin yedi yılında Fen Edebiyat Fakültesi ile kurulan iki bin yirmi iki yılı itibariyle Coğrafya, Tarih ve Türk Dili Edebiyatı olmak üzere üç bölümden oluşan fakültenin detaylı bilgilerini aday nokta bilecik nokta edu nokta tr adresinden detaylı bilgileri alabilirsiniz. Alanya Halk Üniversitesi yani Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü yerel bir kanalda üniversiteyle ilgili tercihlerle detaylı bilgiler aktarıyor. Abdullah Gül Üniversitesi ise Rektör Profesör Doktor Cengiz Yılmaz üç Ağustos Çarşamba günü T V bir Kayseri'nin konuğu olacak. Rektör Yılmaz saat on beş otuzda canlı yayınlanacak programda T V bir Haber Müdürü İsmail Şahin'in sorularını yanıtlayacak. Yaşar Üniversitesi'nin tweetiyle devam ediyoruz. Öğrencilerimizin dikkatini diye bir başlık atmış. Kısmi zamanlı öğrenci çalıştırma programında açık iş ilanımızı incelemek için başvurmak için tıklayınız demiş, bir link göndermiş. Linke tıklayarak Yaşar Üniversitesi ile ilgili detaylı bilgileri alabilirsiniz. M E F Üniversitesi'nin tweetiyle devam ediyoruz. Kurum içi ve kurum dışı yatay geçiş başvuruları başladı demiş. Detaylı bilgiler için yine student nokta mef nokta edu nokta tr adresinden yatay geçişlerle ilgili detaylı bilgileri alabilirsiniz sevgili öğrenciler. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin tweetiyle devam ediyoruz. Tıbbi ve aromatik bitkiler bahçesinde hasat bayramı yapıldı. Haberin detayı için linke tıklayarak devamlarını alabilirsiniz. Evet. <clears throat> Yeşil Üniversite, Artvin Yeşil Üniversite, bilgiyi sektörle bütünleştirmek isteyen girişimci ruhlu öğrencilerin demiş. Karadeniz hashtag ile devam etmiş. Artvin Çoruh Üniversitesi, Yeni Nesil Devlet Üniversitesi.
Evet sevgili öğrenciler, Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin tweetiyle devam ediyoruz. Değerli öğrenci adaylarımız, üniversitemizle ilgili bilgi almak için aday öğrenci sayfamızda ziyaret edebilirsiniz demiş. aday öğrenci nokta eskişehir nokta edu adresinden ziyaret edebilirsiniz sevgili öğrenciler. <clears throat> Samsun Üniversitesi'nin tweetiyle devam ediyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürü Profesör Doktor İlker Murat Ar, Samsun Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mahmut Aydın'ı ziyaret etti. Üniversitenin bilim, teknoloji, araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri hakkında Rektör Aydın ile fikir alışverişinde bulunan Ar, Rektör Aydın'a yapılan çalışmalarda başarı dileklerini ileterek misafirperverliğinden dolayı teşekkürlerini sundu. Bir başka tweetimizle devam ediyoruz. Çankaya Üniversitesi tercih günlerinin bitmesine iki gün kaldı. Siz de merkez kampüsümüze Sıhhiye'den kalkan ücretsiz servislerimizde tanıtım günlerimize katılabilir, tercih danışmanlığı hizmetimizden faydalanabilirsiniz demiş. Biz de öğrencilerimize başarılar diliyoruz. <clears throat> Yine Işık Üniversitesi'nin tweetiyle devam ediyoruz. Erasmus ve Global Değişim Programları ile öğrencilerimize sunduğumuz yurt dışı olanaklarını Uluslararası İlişkiler Koordinatörü Selin Demir'den dinliyoruz diye bir linki de bırakmış, YouTube linki. Maltepe Üniversitesi'nin tweetiyle devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Mimarlık ve Tasarım Fakültesinden doktor öğretim üyesi Asene Kumsal Şenbayram bugün saat on dört otuz beşte Yolun Başındayken programının konuğu olacak. Detaylı bilgileri alabilirsiniz sevgili öğrenciler. Yeditepe Üniversitesi'nin tweetiyle devam ediyoruz. Endüstri Mühendisliği bölümü hakkında merak edilenleri Yeditepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Endüstri Mühendisliği Bölümü Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Semih Yalçındağ anlattı. Yine YouTube linki var. Linkten detaylarını öğrenebilirsiniz. <clears throat> Yine Alanya e, Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nin başka bir haberiyle devam ediyoruz. Üniversitemiz ile Alanya Belediyesi arasında yapılan protokol ile Kestel yerleştirme, yerleşkemizde öğrencilerimize ücretsiz çamaşır yıkama hizmeti veriyoruz. Aa, ne kadar güzel bir hizmet sevgili öğrencilerimiz. Detaylarını linklerden tıklayarak ulaşabilirsiniz. Fenerbahçe Üniversitesi'nin yatay geçiş haberiyle devam ediyoruz. Yatay geçiş başvuruları devam ediyor. Fenerbahçe Üniversitesi'nde ayrıcalıklı bir eğitim hayatına sahip olma fırsatını kaçırma. Başvuru koşulları ve detayları için F B Ü yatay geçiş hashtag ile devam ediyor sevgili arkadaşlar. Üniversite haberleri Twitter'ıyla karşınızdaydık. Kamu gündemiyle tekrar karşınızda olacağız. Kısa bir ara.
Kamu gündemi tweetleriyle tekrar bir daha karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz tweetlerimize. İlk tweetimiz Eskişehir Valiliği'nin tweetiyle başlıyoruz. Vali Ayyıldız Melahat Ünügör Ortaokulu'nda valiliğimiz himayelerinde gerçekleştirilen Dijital Akademi Yaz Kursu'nu ziyaret etti. Siber güvenlik yazılım ve robotik kodlama eğitimlerinin verildiği kurs hakkında bilgi alan Vali Ayyıldız, öğrencilerle görüşerek başarılar diledi. Hemen ekranlara paylaşıyorum sizlerle. Valimizin ziyareti. Evet. Kayapınar Kaymakamlığı'nın bir tweetiyle devam ediyoruz. Şehidimiz Yusuf Sofuoğlu, Dicle ilçesi Pekmezciler Köyü'nde düzenlenen cenaze töreniyle ebediyete uğurladık. Şehidimiz Sofuoğlu'na Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. Aziz milletimizin başı sağ olsun demiş. Biz de şehidimize Allah'tan rahmet diliyor Üniversite T V ailesi olarak. Ailesine, kederli ailesine sabırlar diliyoruz. Kınık Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün haberiyle devam ediyoruz. İlçe Müdürümüz Yıldırım Kavak ve teknik personellerimiz kurutmalık domates sergilerini ziyaret etti. Evet. Kırklareli Valiliği'nin e, yine bir taziye tweetiyle devam ediyoruz. Şırnak'ta şehit olan güvenlik kurucusu, kurucusu Kerem Mehmetoğlu'na Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. Biz de şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. Ağrı Valiliği'nin bir haberiyle devam ediyoruz. Anavatan Partisi Ağrı on yedinci, on sekizinci ve on dokuzuncu dönem milletvekili Hasan Fecri Alparslan ve Alp Yapı İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed Emin Alparslan, Valimiz Doktor Osman Barul'u makamında ziyaret etti demiş. Yine Urla İlçe Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bir e, haberiyle devam ediyoruz. İlçemizde bin üç yüz seksen sayılı kanun kapsamında su ürünleri teknik personeli balık mezatı dönemlerine devam ediyor diye balık pazarını paylaşıyor. Balık satışını daha doğrusu. Evet. Manisa Köprübaşı Kaymakamlığı'nın tweetiyle devam ediyoruz. Kaymakamımız Sayın Ramazan Taşkın Başkanlığı'nda halk eğitim kurslarının daha etkin ve verimli olması için halk eğitim planlama ve işbirliği toplantısı yapıldı demiş. Evet, toplantımızdan kareleri paylaşıyoruz sizlere.
Yıldızeli Kaymakamlığımızın bir tweetiyle devam ediyoruz. Askerlik Şubesi Başkanı Astsubay Kıdemli Çavuş Halil İbrahim Bayrak, İlçe Yazı İşleri Müdürü Ali Dülger, İlçe Özel İdare Müdürü Necati Doğan ve İlçe S Y D V Müdürü Dilfuruz Tanrıverdioğlu Çakar geçtiğimiz günlerde ebediyete intikal etti. Taziye dileklerinde bulunmuşlar. Biz de kendilerine rahmet diliyoruz. Amasya Valiliğinin bir haberiyle devam ediyoruz. Amasya Belediye Başkanı Mehmet Sarı ile Çorum Ortaköy Belediye Başkanı Taner İspir, Valimiz Mustafa Masatlı'yı ziyaret etmiş. Nevşehir Valiliği'nin haberiyle devam ediyoruz. Valimiz İnci Sezer Becel, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu yapımcılarından Mehmet Yıldırım, yönetmen Ömer Çörten ve kameraman Hüseyin Maraş'ı makamında kabul etti. Vali Becel, T R T tarafından Kapadokya adına çekilecek olan tanıtım filmi ile ilgili istişarelerde bulundu. Evet, güzel bir çekim olmasını temenni ediyoruz. Kastamonu Valiliği'nin bir tweetiyle devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Ee, bir proje daha hayata geçiyor başlığıyla İçişleri S T İ Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle faaliyete geçirilen Muhtarlar Gelişiyor Kastamonu Değişiyor projesinin açılışı Valimiz Sayın Vali Avni Çakır'ın katılımıyla gerçekleştirildi demiş. Bunun için seksen dört virgül beş bin T L'lik bütçeye sahip proje ile muhtar ve azaların e, görüntüleriyle beraber paylaşılmış sevgili izleyiciler. Biz de hayırlı olsun diyoruz. Sakarya Valiliği'nin bir haberiyle devam ediyoruz. Valili, e, Valimiz Sayın Çetin Oktay Kaldırım, Satso Meclis Başkanı ve Otokur Otomotiv Firması Yönetim Kurulu Başkanı Talip Kuriş'i iş yerinde ziyaret etti. Hakkari Valiliğinden başka bir tweetle devam ediyoruz. Valimiz Sayın İdris e, Akbıyık, Şemdinli ilçemizdeki şehit güvenlik korucularımız Veysi Sebik ve Bülent Vermez'in kıymetli ailelerini evlerinde ziyaret etti. Şehitlerimizin ailelerine başsağlığı dileğinde bulunan Sayın Valimiz, devletimizin her zaman yanlarında olduğunu ifade etti. Biz de şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. Akıncılar Kaymakamlığı'nın tweetiyle devam ediyoruz sevgili Üniversite T V izleyicilerimiz. Kaymakamımız Sayın Tarık Safa Kahveci, S Y D V Müdürü Kazım Perçin ile birlikte Yukarı Mahalle'de hane ziyaretleri gerçekleştirdi.
Kaymakamımız ziyaretlerine devam ediyor. Derince Kaymakamlığı'nın haberiyle devam ediyoruz. Altınözü Hatay hududunda şehit düşen Piyade Er Yusuf Sofioğlu'na Allah'tan rahmet diliyoruz demiş. Mekanı cennet olsun, aziz milletimizin başı sağ olsun demiş kendileri. Adıyaman Valiliğimizin haberi ise, tweet'i ise ziyaretlerinden dolayı Turmaz Turizm firması sahibi Zeynel Turmaz'a teşekkür ediyoruz demiş Adıyaman Valimiz. Manavgat Kaymakamlığı'nın paylaşmış olduğu tweette ise Matzo hashtag ile beraber Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ebru İçiken ve Manavgat Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ümit Deniz Uluşar, Kaymakamımız Abdülkadir Demir'i makamında ziyaret ettiler. Ziyarette fakültelere yapılabilecek yerel katkılar hususunda istişarede bulunuldu demiş. Ordu Valiliği'nin tweetini paylaşıyoruz sevgili izleyiciler. Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, Ziraat Odalarımız ve e, Senbir Ordusu'nun platformu işbirliğiyle yapılacak Fındık Hasat Şenliği kapsamında düzenlenen Manuş Baba konserine tüm halkımız davetlidir demiş. Hemen size şöyle e, postu paylaşayım sevgili izleyiciler. İzleyenlere iyi seyirler diliyoruz buradan. Trabzon Valiliği'nin tweetinde ise Türkiye Modern Pentatlon Federasyonu'nu As Başkanı Hamza Kahraman Türk ve Trabzon İl Temsilcisi Erman Dumanoğlu, Valimiz İsmail Ustaoğlu'nu ziyaret etti demiş. Zonguldak Valiliği ise e, Çaycuma Kaymakamlığı İlçe Nüfus Müdürlüğü yeni konseptiyle vatandaşlarımıza hizmet için hazır demiş. Hemen görselleri sizlerle paylaşıyorum. Biz de hayırlı olsun dileklerinde bulunuyoruz. Ağrı Valiliği'nin tweetinde ise AK Parti İl Başkanı Halil Özyolcu ve AK Parti İl Genel Meclis Üyeleri Valimiz Doktor Osman Varol'u ziyaret etti demiş. Yine bir Ağrı Valiliği'nin haberiyle devam ediyoruz. yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihinde meydana gelen Ağrı Belediye Başkanı Sayın Savcı'ya Sayan'a yönelik saldırı girişimiyle ilgili basın açıklamasını paylaşmış. Linke tıkladığınızda basın açıklamasını görürsünüz sevgili izleyiciler. Kamu gündemi tweetleriyle karşınızdaydık. Ara veriyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın haberleriyle karşınızda olacağız.
Milli Eğitim Müdürlüğü'nün tweetleriyle tekrar bir daha karşınızdayız. Milli Eğitim Bakanlığı ve Müdürlüğü ile alakalı tweetleri sizlere aktaracağım. İlk olarak Milli Eğitim Bakanlığı işte Mustafa Kutlu Kütüphanesi açıldı diye bir başlık atılmış. Bakan Özer on altı bin üç yüz altmış bir yeni kütüphane yaptık. Ülkemiz için çabalamış, değer üretmiş insanlarımızın eserlerini çocuklarımızla buluşturmak için okullarımızdaki kitap sayısını yirmi sekiz milyondan yetmiş milyona yükselttik demiş. Biz de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Böyle bir videomuz var. Linki tıklayarak videomuzu izleyebilirsiniz sevgili izleyiciler. <clears throat> Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir tweetiyle devam ediyoruz. Bilsem Yaz Okulu, Bilim ve Sanat Merkezi Yaz Okulu devam ediyor demiş. Öğrencilerimiz seçtikleri atölyelerde aldıkları eğitimler ile yeteneklerini erken yaşta fark ederek kullanmaya başlıyor başlığıyla yine link paylaşılmış. Detaylarını linkten görebilirsiniz sevgili izleyiciler. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün haberiyle devam ediyoruz. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ve Yıldız Teknik Üniversitesi arasında imzalanan öğrenci yetiştirme programı kapsamında gerçekleştirilen programlama eğitimi yaz okulu başladı. Biz de hayırlı olsun diyoruz. Yine resimlerimizi paylaşalım sevgili izleyiciler. Artvin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir tweetiyle devam ediyoruz. İl Müdürü Acar Kapalı Köy Okullarında incelemelerde bulundu. Ne kadar güzel, sevindirici haberler. Kapalı köy okullarımızı e, inşallah ya müzeye döndürülüyor ya da tekrar faaliyete geçiriliyor. Zonguldak Valiliği haberiyle devam ediyoruz. Vali Mustafa Tutulmaz, Teknofest iki bin yirmi iki Robotoksi binek otonom araç yarışmalarında teknik kriterleri geçerek üniversiteler arasında tek lise akımı olarak katıldığı yarışmada otuz bir takım arasında on birinci olan Dikkaka adlı elektrikli aracı dizayn eden öğrencilerle bir araya geldi. Evet, Milli Eğitim Müdürümüzün resimleriyle devam ediyoruz. Bir başka tweetimiz ise Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürümüzün paylaşmış olduğu bir tweet. Bakan Özer on altı bin üç yüz altmış bir yeni kütüphane yaptık. Ülkemiz için çabalamış, değer üretmiş insanlarımızın eserlerini çocuklarımızla buluşturmak için okullarımızdaki, okullarımızdaki kitap sayısını yirmi sekiz milyondan yetmiş milyona yükselttik demişti. Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürümüz de kendileri tekrar paylaşmışlar.
Ee, İstanbul İl Milli Eğitim Müdürümüzün başka bir haberiyle devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı ile Teknopark İstanbul arasında Mesleki Eğitim İşbirliği Protokolü imza töreni gerçekleşti. Haberin devamını linkten bakabilirsiniz. Biz de hayırlı olsun diyoruz. Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir tweetiyle devam ediyoruz. Cumhurbaşkanlığımızca başlatılan Ulusal Staj Programı kapsamında müdürlüğümüzde staj yapacak üniversiteli gençlerimiz, Şube Müdürümüz Ahmet Erkuvum ile birlikte müdürümüz, e, müdürümüzü ziyaret etti demiş. Biz de tebrik ediyoruz. Mardin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir tweetiyle devam ediyoruz. İl Müdürümüz Sayın Murat Demir, sözleşmeli öğretmen mülakatında görevli komisyon üyelerinden yürütülen iş ve işlemlerle alakalı bilgi aldı. Mülaka-, mülakat için bekleyen adaylar ve aileleri ile görüştü. Tüm adaylara başarı dileğinde bulundu demiş. Biz de tüm adaylara başarı dileğinde bulunuyoruz sevgili izleyiciler. Yine İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün haberiyle devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanı Sayın Mahmut Özer, Mustafa Kutlu Kütüphanesi açılış programında yıl sonu itibariyle okullarımızdaki yirmi sekiz milyon olan kitap sayısının yüz milyona çıkartacağız dedi. Kendisi de kutluyor, başarıların devamını diliyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Zonguldak İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir tweetiyle karşınızdayız sevgili izleyiciler. İl Müdürümüz Züleyha Aldoğan anne ve babalara hayatın her döneminde evlatlarımızın yanındasınız. Tebrik ediyorum, Allah yollarını açık etsin demiş. Biz de tebrik ediyoruz. Biz de yollarının açık olması temennisinde bulunuyoruz. Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün tweet'i ise tebrikler İlayda demiş. Türkiye Atletizm Federasyonu T O H M Olimpik Deneme Yarışmalarında Bodrum Yalıkavak Halil İbrahim Adnan İper Anadolu Lisesi üçüncü sınıf öğrencimiz İlayda İnce U on sekiz kadınlar yüz metre ve iki yüz metre yarışmalarında yarışlarında Türkiye ikincisi oldu. Biz de İlayda'ya başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz kendisini. İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün paylaşmış olduğu bir tweette ise bilim saati, okuma saati, müzik dinletileri, görsel sanat atölyeleri, halk oyunları eğitimleri, spor etkinlikleri ve sinema gösterimleri ile hayat bulan Urla Uzunkuyu Köy Yaşam Merkezimizde öğrencilerimizi ve halkımızı bekliyoruz. Ne kadar güzel, biz de kendilerini tebrik ediyoruz. Urla Uzunkuyu halkına da neşeli günler diliyoruz.
Yine Burdur İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün paylaştığı bir tweetle devam ediyoruz. Öğrencilerimiz daha güvenli ve sağlıklı ulaşım şartlarında seyahat etmeleri amacıyla müdürlüğümüz taşımalı eğitim birimimiz tarafından taşımalı öğrenci servisleri denetim ve kontrolleri yapıldı demiş. Biz de hayırlı olsun diyoruz. Siirt İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün tweetiyle devam ediyoruz sevgili izleyiciler. E-sınav başvuruları devam ediyor demiş. Deneyap Teknoloji Atölyeleri geleceğin teknoloji yıldızlarını bekliyor demiş. Başvuru ve defa, detaylar için linke tıklayınız sevgili arkadaşlar. Nevşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir tweet'i ise İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mehmet Polat, Acıgöl ilçemizde kurum müdürlerimizle bir araya gelerek liselere geçiş sistemi merkezi sınav hakkında bilgilendirme toplantısı yaptı. Detayları linkten ulaşabilirsiniz sevgili izleyiciler. Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün paylaşmış olduğu tweetle devam ediyoruz. altı yüz elli adet proje ile robot projesi yarışmasına en çok proje ile katılan ilk beş il arasında birinci oldu demiş. Öğrenci ve öğretmen ve okulumuzu kutluyor, başarılarını diliyoruz demiş. Biz de kendilerini kutluyor ve başarılarının devamını diliyoruz. Sivas Milli Eğitim Müdürlüğü'nün paylaşmış olduğu bir tweette ise Sivas'ta çevre dostu, doğaya duyarlı çocuklar yetiştiriyor demiş. Sivas Halide Edip Adıvar Anaokulu öğrenci ve öğretmenleri Tüketimden Üretime Geçiyoruz projesi kapsamında okullarında hobi bahçeleri oluşturarak fide dikimi yaptılar demiş. Detaylarına yine linkten ulaşabilirsiniz sevgili izleyiciler. Evet sevgili izleyiciler, e, kamu kurumu tweetleriyle karşınızdaydık. Başka bir programda görüşmek üzere, başka tweetleri aktarmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.